Taksi. Taksi.
Hoş geldiniz efendim. Nereye gidiyoruz?
Hoş bulduk. Etiler'e lütfen.
Hay hay efendim, tabii.
Genç adam, yanlış anlamazsan sana bir şey sormak istiyorum.
Buyurun efendim.
Taksicilik yaparken hep böyle takım kıyafet mi giyersin yahu?
Aslında bugün bir arkadaşımın nikahı vardı. Oradan geliyorum. Üstümü değiştirmeden işe döndüm.
Vallahi seni çok şık göstermiş.
Sağ olun ama ne yalan söyleyeyim. Yani taksiler için pek uygun bir kıyafet değil. Yani mesela lastik falan patladığında takım elbiseyle değiştirmek zor oluyor.
Benim de sizinkine benzer bir işim var ama bizde takım kıyafet zorunlu.
Desenize meslektaşız. Nasıl bir iş?
Ben limuzin kiralayan bir firmanın sahibiyim.
Oo ne güzel. Yani bir nevi lüks taksicilik.
Aynen öyle. Senin gibi şık, efendi bir şoför görünce sormadan edemedim. Bana senin gibi böyle kibar, efendi, presentable şoförler lazım. Bizimle çalışır mısın?
Nasıl yani? Bana iş mi teklif ediyorsunuz?
Evet, aynen öyle. Eğer kabul edersen sana çok da iyi para veririm. Bizim işin parası çok iyidir.
Beyefendi ben durakta çalışıyorum. Kurulu bir düzenim var, onu bozmak istemem.
Yo yo yo, taksiciliği bırakmanı istemiyorum. İkisini birlikte yapabilirsin.
Beyefendi ben aynı zamanda okuyorum. İstesem de vakit ayıramam zaten.
Yahu bir ayarlamalar yaparız. Bizim iş çoğunlukla akşamları zaten. Saat 7'den sonra gelirsin mesela.
Ya inanın o tempoyu kaldıracak durumda değilim. Akşamları çok yorgun oluyorum.
Ben yine de kartımı şuraya bırakıyorum. Eğer fikrini değiştirirsen beni ararsın. Bu arada benim ismim Ferit.
Memnun oldum Ferit Bey. Ben de Emre. Arayacağımı sanmıyorum ama yine de çok teşekkür ederim.
Haziran, Temmuz, Ağustos, tabii abi. Ya arkadaşlar birinin bu aralar doğum günü olması lazım ama... İpek senin doğum günün bu aralar.
Evet Arif, doğru hatırladın. Haftaya bugün benim doğum günüm.
Oy ne kadar güzel, ne kadar güzel. Madem doğum günün. Peki Emre'cim sana nasıl bir hediye alacak acaba? Bak ha buraya çok güzel yüzükler var. Böyle bir hediye neden olmasın acaba?
Ah, şu beyaz altın kaplamalı tek taş yüzük ne kadar güzelmiş. Gerçekten çok beğendim.
Vallahi ben evli olsaydım kadınıma böyle güzel bir sürpriz yapmayı çok isterdim. Keşke Emre abi de sana böyle güzel bir sürpriz yapabilse ama... Nerede?
Ya arkadaş kim istemez karısına öyle şeyler alsın. Ben geçen gün Zeyno'ya tek taş yüzük almayı kafama koydum. Gittim kuyumcuya. Sordum fiyatı, dudağım uçukladı ya.
Uçuk kremi aldıysan sakla, atma. Çünkü Emreciğim ha bu fiyatları gördüğü zaman dudağı uçuklayacak, azıcık sürer böyle galiba.
Evet, belki bu sene alamayacak ama seneye alacaktır, tamam mı?
İpekçiğim, Emre'nin sağ bu yüzükten alabilmesi için önce mezun olup doktor olması, sonra doçent olması, sonra profesör olması gerekiyor.
Ha doğru değil. Emre abinin bunu alabilmesi için ancak profesör olması gerekiyor. <laughs>
Ula Vakkas, Emre profesör olacak da kim öle kim kala.
La oğlum sana ne ya, sana ne?
Ya ne dalga geçiyorsunuz? İyi ki fakiriz yani, iyi ki paramız yok.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin doktor.
Hayrola, ne parasından, ne profesöründen bahsediyorsunuz?
Aşkım iyi ki geldin. 2 saattir bunlar bizimle dalga geçip duruyorlar.
Ne açığımızı buldular da dalga geçiyorlar.
Haftaya benim doğum günüm ya. Yok sen bana tek taş yüzük alamazmışsın. Yok efendim bizim paramız yokmuş.
Sanki kendilerinin çok parası var.
Yo, bizim de paramız yok. Ama Narinim İpek Hanım gibi "Bağ tek taş yüzük al Ali Kemal, bağ tek taş yüzük al Ali Kemal" demeyin.
Yalan söylüyorsun ya. Ne zaman istedim?
Aa, sen deminden beri ha bu yüzük reklamlarına bakıp <gasps> aa, iç çekmiyor musun?
Aşkım sen onlara bakma. Bizi kızdırmak için yalan söylüyorlar.
Kim yalan söylüyor? Sen ha bu tek taş yüzük ne kadar güzel, ne kadar süper demedin mi?
La oğlum yangına körüğüne gitme, sus!
Yuh! Canım benim, kusura bakma. Ben de o yüzüğü almak çok isterdim ama bu yaz okulu bütün paramızı bitirdi.
Aşkım sen onlara niye bakıyorsun ya? Bizim aşkımız yeter.
Ula Vakkas, aşk bülbüllerine bak. Pır, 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 pır. Maalesef aşk karın doyurmuyor.
Yuh! Lan Kemal sen de öyle bir laf ettin ki duyan da sanki akşam yemeğinde tek taş yüzük yiyecekler sanacaklar. <laughs>
Ali Kemal bak sınırı çok aşıyorsunuz.
Bırak aşkım, uğraşmaya değmez. Ben biraz hava alacağım.
Tamam aşkım.
Ya doktor. Ama harbiden helal olsun ya. Ne yaptınız, ne ettiniz, şu adamı kızdırdınız ya.
Ula Vakkas, ha bu Emre niye kızdı ki şimdi? Ne güzel eğleniyorduk.
He bilmiyorum niye kızdı.
Yani bravo. Hepimizi bu sıcakta o kadar gerdiniz ki.
Ya doktor, sen bizim kas kafalının söylediklerini aldırma ya, boş ver. Yani çocuklar sevdikleri için öyle takılıyorlar sana.
Abi bak buraya yazıyorum. O yüzüğü alıp İpek'e sürpriz yapmasam bana da Emre demesinler.
Ya doktorum be, yüzüğü alamasan ne olacak ki sanki? Yani İpek böyle şeyleri kafasına takan bir insan mı?
Ya abi kıza kaç yıldır doğru düzgün hediye alamadım. Bir iş teklifi var, onu kabul edeceğim.
Ne işi, hayırdır?
Bugün taksiye bir limuzin kiralama şirketinin patronu bindi. Bana iş teklif etti.
Abi yapma. Şimdi durağı terk edeceğim deme yani. Bırakma durağı oğlum.
Yok yok, merak etme, durağı bırakmayacağım. Gündüzleri taksiye çıkacağım, geceleri de limuzine. Avans isteyip İpek'e istediği yüzüğü alacağım.
Oo, akıllı adamsın ha. Kafanı koyduğunu da şak diye yapıyorsun yani. Helal olsun lan.
Adamı hemen arayayım da kaçırmayayım işi.
Ara ara.
Alo Ferit Bey merhaba. Ben Emre. Bugün Taksim'e binmiştiniz.
Oo Emre'cim merhaba. Hayrola, limuzin mi lazım?
Yok yok. Ya bugün bir iş teklifinde bulunmuştunuz ya, hala geçerli mi diye rahatsız ettim.
Tabii ki. Hatta hemen bu akşam gel başla.
Tamam, akşama görüşmek üzere.
Tamam, görüşürüz.
Ne oldu be oğlum?
Akşama gel başla diyor.
Harbiden mi? Çak be!
Yalnız abi bu gizli kalmalı. Kimseye söyleme, sürprizi bozulmasın.
Tabii oğlum ayıpsın, ben kimseye söylemem, merak etme. De sen bu olayı İpek'ten nasıl gizleyeceksin abi?
Hiç düşünmedim vallahi. Ne desem?
Vallahi buldum. Hastanede staj yazdılar de oğlum.
Yok abi olmaz. Staj yazınca sabaha kadar nöbet tutuyorum. Gece eve dönemem. Ne desem ya? Buldum. Bizim okulda halı saha turnuvası başladı derim. İpek de nereye gidiyorsun diye sormaz.
Tatlı çocuksun, şeker gibi adamsın. Çak!
Bu iş.
Çaktım lan.
Canım ben çıkıyorum.
Aa. Hayrola nereye?
Sana söylemeyi unuttum değil mi? Okuldan arkadaşlar halı saha turnuvası düzenlemişler. Bu akşam bizim maç var.
İyiymiş. Bayağıdır hareketsizsin. Ay keşke ben de spor yapabilseydim.
Herhalde sen de bizle maçlara başlayacak değilsin.
Aslında neden olmasın? Beni defans alsanız da benden çok iyi stoper olur.
Canım ofsaytı bilmiyorsun. Nasıl stoper olacaksın?
Tamam tamam çok konuşma. Sen spor ayakkabılarını aldın mı?
Aldım aldım. Neyse ben çıkayım.
Ya dur, beni öpmeden mi gideceksin?
Pardon canım ya, unuttum. Hadi görüşürüz.
İyi hadi çok yorulma. Buyurun beyefendi, nereye gidiyoruz?
Aksaray'a gidelim ablacığım.
Tabii.
Alo. Neredesin oğlum sen ya? E ne yapıyorsun? Sesin soluğun da çıkmadı. Geçen de aradım, cevap vermedin. Kesin çapkınlık yapıyordun değil mi? Ben malımı bilmez miyim oğlum?
Beyefendi birinci köprüden mi gidelim yoksa ikinci köprüden mi? Nasıl istersiniz?
Fark etmez gülüm, sen gaza bas. Hayat bizi nereden götürürse oradan gideriz.
Beyefendi hitap şeklinize lütfen dikkat edin. Ne öyle gülün falan ya?
Abi sorma ya. Geçen manitanın teki buluşalım da buluşalım diyor. E ben de geçen olaydan sonra hanıma fişlendim ya. O da yalnız çıkmama izin vermiyor.
Pervasız adamlar var ya. Şuna bak. Takside kadın şoför var. Telefonda konuştuğu konuya bak.
Karıma bu akşam arkadaşlarla halı saha maçımız var diye yalan uydurdum. Erkek arkadaşlarla güya maç yapacağız. O da hemen izin verdi. Ben de tabii soluğu hop manitanın yanında aldım.
Kapat kapat, ben seni sonra arayacağım. Allah Allah, ne oldu ablacığım ya? Kaza mı oldu? Ne bu frene bastın şimdi?
Siz karınıza maça gidiyorum deyip kadınlarla mı buluşuyorsunuz?
Öyle yapıyorum, ne olacak?
Ya hiç utanmıyor musunuz çapkınlık yapmaya? Ha bir de koskoca adam olacaksınız.
40 yılda bir kaçak et keselim dedik be ablacığım. Ne var bunda ya? Çapkınlık dediğin erkeğin elinin kiri.
Beyefendi, lütfen taksimi terk eder misiniz? Karısını aldatan bir adamın benim taksimde işi falan olamaz.
Allah Allah, deli misin nesin sen ya? Karım değilsin, bir şeyim değilsin. Sana ne benim özel hayatımdan?
İnin diyorum size, çabuk inin. Erkek milleti değil misiniz? Hepiniz aynısınız. Çabuk inin diyorum arabamdan.
Allah Allah, çattık ya.
İpek?
Ay hayırdır İpek Pembiş ya? Ne oluyor ya? Seni arayıp hemen konuşmamız lazım. Nice meraklandım. Hayırdır?
Ya telefonda çok sinirliydin İpek, ne oldu?